Evet, takımlarımızın Avrupa Kupalarındaki maçlarını konuştuk ve artık bugünden itibaren lige dönüyoruz. Galatasaray sayfalarımızı bir alalım arkaya ve hemen peşinden Murat Özbostan'la Galatasaray sayfalarını, Galatasaray maçını. Tabii bu akşam Kayseri, daha doğrusu Hatay Kayseri maçı var, onu da konuşacağız. E, lig de başlıyor bir taraftan derken işte Galatasaray sayfaları da e, arkada Barko'ya geldi. Fotomaç ne demiş Galatasaray ile ilgili? E, Torreira ilk röportajını verdi sevgili seyirciler. Galatasaray'a şampiyonluk yakışır demiş Torreira. Mertens'le oynamak gurur verici. Galatasaray çok büyük bir kulüp ve burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Harika bir taraftar grubu var. Galatasaray'ın hedefi şampiyon olmaktır. İsmine yakışan budur. Zaten biz de bunun için mücadele edeceğiz demiş Torreira. Ee, kendimi takıma adamayı seviyorum diyor Murat abi.
Ne kadar güzel.
Yani a, a,
Aslında oradaki en güzel parçası da bence takım ruhunu oluşturduk. Bu kadar çok oyuncunun geldiği bir takımda e, takım ruhunu oluşturduk cümlesinin daha değerli ve kıymetli olduğunu ben düşünüyorum.
bizi sabaha karşı dörtte karşıladılar. Taraftar için söylüyor tabii.
E biz, biz konuksever şeyiz yani biz böyle karşılıyoruz ama giderken kötü olunca da e, kimse gitmiyor.
Bizde böyle, bizde böyle yani.
O da tabii o da var, işin o tarafı da var biliyorsun. Ama e, Torreira iyi bir transfer. E, şu ana kadar da Galatasaray için e, iyi işler yaptı. E, herhalde yapmaya da devam edecektir. Sonuç itibariyle e, ha benim dediğim başlığı şeyi vermiş. Ben bunun yanında dikkat edin, takım ruhunu gö- gösteriyoruz. Fanatik. O, bu Galatasaray T V'ye verilen bir röportaj.
Tabii tabii tabii.
Bu arada e, orada e, Fanatik'teki arkadaşlarımızla o başlıkla e, çıkmışlar.
Ne diyor? Fotomaça bir daha gel Aslı. La Casa del Papel'i geride bıraktı Fatih Hoca. Fatih Terim rekorla başladı. Bir platformda, bir televizyon platformunda yapılan dört bölümlük e, belgeseli hakikaten ilgi çekici.
Ya hoca önemli önemli bir önemli bir isim, önemli bir figür. Ön ta, Türk futbol tarihinin e, içinde olan e, sayfalarında geniş yer bulmuş bir e, hoca. Dolayısıyla da e, izlenmesi, takip edilmesi kadar doğal bir şey de olamaz.
Normal.
Normal görüyorum ben, evet. Sonuçta birçok hikayesi var, birçok anısı var, birçok başarısı var, e, başarısızlıkları var. Hepsi var. Hepsini topladığımız zaman e, ben daha bakmadım, görmedim, takip etmedim. Ama e, e, sonuçta eğer bir insan Türk futbol tarihine e, damga vurmuş isimlerden biri ise e, hayatının e, hikayesinde olması lazım elbette.
Gayet de normal.
Evet.
Peki fanatik demişti.
Murat Özbostan. Fanatik'in altıncı sayfasını ekrana verelim. Takım ruhunu gösteriyoruz başlığı dediği gibi Murat Özbostan'ın.
Bugün önemli bir maç var. Zaten genelde bugün gazetelerdeki başlıklar işte Hürriyet hemen yan tarafında, Aslan liderlik için sahada, Aslan zirve gecesi, zirve aşkına, elli bin aslanla zirve aşkına bütün gazeteler e, biraz pişti olmuş herkes.
Zirve gecesi.
Ama önemli maç. Ya bu gerçekten Galatasaray'ın e, yani pişti olmuşlar.
Biraz biraz piş. <laughs>
Yani aynı yerden görmüşler. Çünkü e, şey e, ay bize de aynısı zaten.
Sen ne yaptın abi? Sen de bakayım.
Yani ama buradaki önemli önemli noktalardan biri şu.
Sen de.
Yani yetmiş bir hafta sonra e, bir liderlik şansı yakalayacağı bir maça çıkıyor Galatasaray. E, dolayısıyla da e, şimdi Galatasaray e, bir kere zor bir maç. Bir kere rakibi gol yemiyor. Bir kere Galatasaray elli bin tane bilet satmış. Yani bugün e, ligin lideriyle e, ligin beşinci arasındaki çok çok önemli e, bir mini bir derbi izleyeceğiz bana göre. Yani Konyaspor'da çok çok iyi bir takım.
Normal Konyaspor.
E, kolay kolay e, gol yemiyor ki gol yememiş. Adamlar gol yememiş.
Yani bırakın.
Yani böyle bir takıma böyle bir takıma bugün ağırlayacaksınız. Ee, tabii buradaki aslında e, haberlerden biri de işte Gomis'in yine on birde olması. Aslında ben seninle bir şöyle bir gazetelerin bütün on birlerine bakalım. Yani herkes farklı on bir mi vermiş yoksa hep aynı on bir mi çıkmış? Çünkü bunu Fenerbahçe'de yapamıyoruz. Yani Fenerbahçe'de tutturamıyoruz.
Fenerbahçe'de zor.
İtiraf ediyorum. Fenerbahçe'de kadro tutturamıyoruz.
Tamam. Tamam Murat abi dinleyelim.
Ee, şeyde
Bir dakika şimdi. Aslı foto maçta bak en aşağıda bir muhtemel on bir var. Konya'nın da on biri belli. Bu arada Konya'yı da hocayı da tebrik ederim. Yönetimi neden? Neden? Bardakçı'yı sattı. Allah rahmet eylesin. Çalık hayatını kaybetti. İşte Skubic'i sattılar ama yeniden çok iyi bir savunma hattı kurdular. Bakınız gol yemeyen bir takım. Peki şimdi foto maçın o, o sayfasını, Galatasaray sayfasını getirelim. En aşağıdaki Galatasaray'ın muhtemeline bir bakalım. İyi bir e, analiz yapabiliriz. Şimdi abi foto maçta ne var abi muhtemel? Sen görüyorsun.
ya Muslera, Boy, Boey, Nelson, Abdülkerim, Van Aanholt, Torreira, Oliveira, Mertens, Yunus, Kerem, Gomis.
Go.
Baktım şöyle bir e, aynı.
Diğerleri?
Yani Fanatik'te de e, aynı kadro var.
Fanatik de öyle. Sabahta siz, siz ne yaptınız?
E, sabahta da sabahta da hatırlamaya çalışayım ama o on birin aynı.
Gomis var mıydı abi?
Gomis var. Gomis on birde. Gomis on birde. Gomis herkeste e, o on birde.
Herkes de on birde.
Yani herkes Gomis'i on bire yazmış. Galatasaray'da bir on bir şeyi yaşamıyoruz. Yani böyle bir gözümüzü kapatıp ya da şey yaptığımızda bir say dediğimizde yani on tanesi falan kesin banko çıkıyor.
Belli.
Hatta şu anda son maçtan sonra baktığınızda sonuçta Galatasaray hafta içi bir maç oynamıyor. <clears throat> Yani Icardi Kadroda var mıydı ya? Onu hatırlayamadım bak. Icardi'nin kadroda olup olmadığını hatırlayamadım.
Sahne alıyor diyor burada okuduğumuz haberlerde de.
Ee, ya bugün bugün çok önemli bir maç Galatasaray için, Galatasaraylılar için. Ee, burada asıl önemli olan diğer bir detay da Gomis'in kardeşim ben ikinci adam olmam diyor. Yani e, şeyi söylüyor, sözünü söylüyor. Ve zaten bu performansı devam ederse, bu golleri atmaya devam ederse e, Gomis'i hoca kesemez.
Ya Murat abi. Takvimin on üçüncü sayfasını versene. Sür manşet. Dün maçı ben anlattım abi. Niğde maçını. Takvim gazetesi haberi büyütmüş. Maradona görünümlü Murat. Ee, abi elle atıyor ya. Yani o, hakem bu arada bu pozisyondan önce de net bir penaltısı verilmedi Niğde'nin, onu söyleyeyim. Murat abi hakemin açısı da yardımcısı da görme ihtimali sıfır.
Yani görme
Abi biz bak biz bizim yönetmen Tolga Tezcanoğlu kulağı çınlasın pilottan veriyoruz abi. Ben ben bile şaşırdım abi. Yani a, el mi kafa mı? Sonra bir alt açıya geldi görüntü. Offside kamerasını oraya.
eli, eliyle vuruyor.
El abi. Ve
Orada görüntü yok. Bizim sabahta biz çektik Aspor ekranlarından.
var sende var. Var var var. Sabahı bulsana şu sabahın o Beşiktaş sayfasında.
Beşiktaş Beşiktaş sayfa değişim zamanı
Beşiktaş sayfasında o el var bak çok net.
on sekiz.
Güzel halkaya almış Murat abi orayı. Bravo abi. Maradona görünümlü Murat başlığını atmış.
Güzel başlık.
Takvim <laughs> gazetesi. Ee, şeye gelelim. Bu arada kura çekimi var. Birazdan Riva'ya da gideceğiz. Ee, ikinci tur kuraları belli olacak. Bugün eşleşmeler belli olacak. Aslı'dan rica edeyim. O eli e, on sekizinci sayfa. Sabah gazetesi değil mi abi? on sekizinci sayfada heh, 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 geldi.
Evet.
İşte bakın hemen orada. Abi yani
Eliyle atıyor ya.
evet evet.
Yani, yani aslında söylemesi lazımdı elimle attım diye yani. Bunu söylemesi söyleseydi bugün farklı konuş.
Bak onu söyleseydi Murat abi bugün başka bir şey konuşuyorduk.
E tabii çocuk yani sonuçta sonuç yani ödülünden de öte sonuçta e, Maradona gibi yapmadı derdik mesela yani.
Bugün Fair Play ödülü alıyordu.
Tamam mı? Yani gitti itiraf etti. E, bir de böyle bir zaman geçince üzerinden konuşulduğu zaman dönüp ya böyle de bir çocuk vardı, golü de attı. Dedi ki kardeşim ben Maradona gibi olmak istemiyorum. Üzerimde bu yük kalmasın. Ben elimle attım diye de anlatabilirdik ama e, olmuş. E, hakem de görmüyor. Var da yok. <laughs> Yani yapacak bir şey e, yok.
Yok VAR'dan kesin dönerdi bu zaten de.
Dönerdi. <laughs> Yani onun için yapacak bir şey yok. Diyecek bir şey de yok açıkçası.